Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan uyarı şu şekilde: Bu gece saatlerinden sonra yurdun kuzeybatı kesimlerinden itibaren beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların, yarın, Pazartesi, Marmara'nın güney ve doğusu, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa, Balıkesir, Bilecik, Çanakkale'nin doğusu, İç Ege, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak, Denizli, Manisa'nın doğusu, Göller Yöresi, Isparta, Burdur, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Ankara, Eskişehir, Çankırı ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu kıyıları ile Çorum çevrelerinde kuvvetli, 21 ila 50 kilogram bölü metrekare, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, Bolu, Karabük, Kastamonu, yer yer çok kuvvetli, 51 ila 75 kilogram bölü metrekare olacağı tahmin edildiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. İstanbul DHA.